Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Watmen kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuz araba yazılarıyla ilgili olacaktır. Hayatımızda gördüğümüz araba arkalarında vesaire birçok ilginç, çekici, anlamlı sözler olabilmektedir. Bu sözleri toplayarak bir video oluşturarak bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Geçmeyin. Konuşmayı fazla uzatmayalım. Sizlere iyi seyirler. Kimine yürüyüşüm, kimine gidişim. Acaba sana hangisi koydu bebişim? Belki bir Tatar Ramazan değildik ama biz de çok oyunlar bozduk. Adam belli ki çok oyun bozmuş. Bizi çekemediler, halat koptu. <laughs> Çekemeyenler izlesin. Halat kopmuş. Çürüyüp gitse de vermeyeceğim. Adam vermeyecek ve çürüyüp gitse de vermeyecek. Arabasını seviyormuş demek. Gittiğine bakma, hiç halim yok. Belli. <laughs> Arabanın halinden belli. Ama anlamlı. Cips paketi gibisin, %70'in hava. Havalanmayın arkadaşlar. Hayatta en önemli şey kariyer. Sen çalışırsın kariyer. <laughs> Bu evliler için geçerlidir. Ben yaşadıkça sen çıldır, yokluğum sana koyarsa ödemeli çaldır. Çaldırırsın. Çok da çaldırarlar burada. Kaza yapmış bir şoförün dedekçi gibi bir anda çıktı karşıma. Künefe gibisiniz. Dışınız şeker, içiniz kaşar. Çok güzel be, tatlı. İlk görüşte aşka inanır mısın? Yoksa etrafında birkaç tur döneyim mi? Boşuna üfletme amirim. Öldürmez bu aşkın sarhoşluğu. Aşkın sarhoşluğu hiçbir zaman öldürmez. Güvendiğim dağlara kar yağdıranlar, hazırlanın, kaymaya geliyorum. Kader satılmıyor ki iyisini alayım. Maalesef paradan satın alınmayan şeylerden biri. Dayı şu hayalleri siyah poşete koy da kimse görmesin. Hayaller özeldir.
Ücret peşinse cehennemin dibine kadar nakliyat yapılır. <laughs> Bari numaranı da koysaydın dayı ya. Gün gelir devran döner. Adam tersten yazmış. Çok anlamlı bir şekilde yazmış. Gün gelir devran döner. Belki bir A101 değildik ama bizi de harcaya harcaya bitiremediler. Zor. Fakir tezek yaksa ya boka zam gelir ya da ineğin kıçına sayaç bağlarlar. Doğru söylüyor. Altın, altın gibi kalbin olsa ne yazar? Ayarın düşük olduktan sonra. Lades bitti. Artık aklımda değilsin. Çok anlamlı bir söz arkadaşlar. Gerçekten. Bu kalp ne filmler gördü. Senin gibiler reklam arasıydı sadece. Bu da güzel. Aşkımız tır borcu gibi hiç bitmesin. Tır borcu bitmiyormuş demek. Bu dünyada gülmek istiyorsan ya kaderin ya da kafan güzel olacak kardeşim. İkisinden biri güzel olmalı. Otopsi istiyorum. Hayallerime kurduğum düşler kendi eceliyle ölmüş olamaz. Kuyumu kazmaya çalıştığınız kürek benimse eğer sapına dikkat edin. Hatice! <laughs> Hatice! Adam Hatice yazmış. Trafik kurallarına uysan ölür müsün? Ölür müsün kardeşim be? Trafik kurallarına uysan ölür müsün? Yine gündemi meşgul ettik. Bu adam demek ki çok meşhur. Yine gündemi meşgul ettik. Üzerime gelmeyin. Ben zaten dolmuşum. Gerçekten de dolmuş yani. Herkese cadde olduğun için bana çıkmaz sokaksın. Maalesef. Bu da güzel. İki yakası bir araya gelmesin diyenler varmış. Biz zaten üstten 2-3 düğme açık bırakıyoruz. Ölüme gidelim, ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik usta. Beni takip etme güzelim. Ben de yanlış yoldayım. Mantıklı. Çok güzel. Sana gelmediğim gün, sana gittiğim gündür gülüm. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen arkadaşlar like, like çok kolay bir şey ya. Tıkladım bitti. Sadece o kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.